18 Temmuz Salı, Yeni Şafak yazarı Abdullah Muradoğlu yazısı. Hainler veya Siyah Keşişler Bir ülkeyi ele geçirmenin yolu sadece o ülkeyi askeri olarak işgal etmekten geçmiyor. Asıl işgal, ülkenin devlet mekanizmalarını kontrol eden kadroların devşirilmesiyle gerçekleşiyor. Böylece hedef ülke demokratik kurumlara sahipmiş gibi görünse de perde arkasında bir vesayet sistemi işler. Vesayet devletin yargı, güvenlik, istihbarat kurumlarına kadar yayılır ve elde ettiği güçle diğer kurumları da baskılayarak varlığını sürdürür. Devlet içinde devlet yahut bizde FETÖ'yü tanımlayan paralel yapı terimi bu durumları ifade eder. Siyaset kurumunun müstakil bir varlık olarak tezahür etmesi gibi istenmeyen durumlar ortaya çıktığında vesayet güçleri devreye girerler. İstenmeyen durumlar ya askeri darbe yahut yargı darbesi veya siyaset kurumunu parçalayarak tasfiye etmek gibi operasyonlarla engellenir. Bu operasyonlar siyasi suikastler, terör saldırıları ve finansal krizleri de içerir. Soğuk savaş dünyasında NATO üyesi ülkelerde Amerikan nüfusunun yerleşmesi için neler yapıldığı, pazar yazımda değindiğim Sahra Talimnamesi 30-31 başlıklı belgede anlatılıyor. FETÖ vakası bu dökümanın hala şer güçlere esin kaynağı olduğunu gösteriyor. Soğuk savaş döneminde Türkiye ve İtalya NATO için önemli kanat ülkeleriydi. FM 30-31 dökümanındaki direktifler İtalya'da da kullanıldı. Bu direktifleri hayata geçiren örgütse P2, Propaganda 2 adıyla kurulan Mason locasının perdesi arkasına gizlenen yapıydı. P2'nin büyük üstadı, Kuklaların Efendisi diye anılan Lisio Gelli'ydi. Siyasetçiler, askerler, istihbaratçılar, iş adamları, bankerler, basın, mafya ve Vatikan'dan isimlerinde yer aldığı bu yapı 1980'lerin başında ifşa oldu. Siyah keşişler olarak zikredilen şebeke, siyasi komplo, casusluk, devlet sırlarını ifşa ve anayasayı tehdit etmekle suçlandı. P2'ye atfedilen olaylar arasında İtalyan Komünist Partisi ile koalisyon kuracağını ilan eden Hristiyan Demokrat Parti'nin lideri Aldo Moro'nun Kızıl Tugaylar tarafından öldürülmesi de yer alıyor. FM 3031 belgesinde gerekli hallerde sol örgütlerin kullanılması tavsiye ediliyordu. İtalya'da devlet içinde devlet olarak nitelenen bu karanlık yapı soruşturmalara, davalara konu olduysa da fazla derine gidilmedi. P2'nin üstadı Gelli ise ülke dışına kaçtı ve bilahere İtalya'ya döndü. Cezasını ev hapsiyle tamamlayan Gelli, 2015'te 96 yaşında sırlarıyla öldü. 1970'te fiyaskoyla sonuçlanan Borgese darbesine de adı karışan Gellie'ye düşen görev, Cumhurbaşkanı Giuseppe Saragat'ın tutuklanmasını sağlamakmış. Darbeciler, polis şefi Angele Vicari'yi öldürmeyi ve muhalifleri bir adaya götürmeyi planlamışlar. Liderliğini General Valerio Borgese'nin üstlendiği darbeciler, Malta'daki NATO birlikleriyle irtibat halindeymişler darbe liderlerinin yargıda paçayı kurtarmalarında da Gelli büyük rol oynamış. Jonathan Holt'un hain başlıklı romanında İtalya'daki bu şebekenin karanlık yüzü ifşa ediliyor. Romanda örgütün Amerikalı karakterinin ağzından İtalya bakın nasıl anlatılıyor. Avrupa'nın göbeğinde adı koyulmamış olsa da ABD'ye bağlı bir eyalet durumuna getirilen koskoca bir ülke. İtalya'yı görünüşte demokrasinin hala işlediği bir ülke olarak koruma konusunda özen gösteriyorduk. Oysa devletin içinde devlete paralel ama tümüyle ayrı bir yönetim vardı ve halk bundan haberdar değildi. Yetkili bir meclisimiz, yürütme organlarımız, Merkez Bankamız, kolluk gücümüz, kendimize ait bürokrasimiz vardı. Dünya onları yardım kuruluşları, mafya aileleri, mason locaları ve özel mali kurumlar olarak biliyordu. Oysa hepsi yönetim yapımızın birer uzantısıydı gerçekte. Bir düşünün. Güzel ülkemizde böyle bir illegal yapıya hayat hakkı tanımak söz konusu olabilir mi?